Yaşam bir serüven değil, bir süreçtir. Bu sürecin olmazsa olmazı sağlığımız. Sağlığımızı ihmal ederek kötü serüvenlere fırsat tanımayın. Unutmayın, sağlığınıza yaptığınız tüm yatırımları kaliteli yaşam olarak geri alırsınız.
Biliyoruz ki yarının sağlam geleceği bugünün sağlıklı adımlarıyla mümkündür. Sağlığınıza yatırım yaparak hak ettiğiniz kaliteli hizmeti almanızı amaçlıyoruz.
on iki bin metrekare alan üzerine kurulu, on bir bin metrekare kapalı alana sahip iki yüz elli araçlık otoparkı ve akıllı bina sisteminin yer aldığı Neon Hastanesi, Türkiye'ye örnek bir hastane. Hastanemiz bünyesinde yer alan yirmi beş doktor, elli teknik elemanımız ve iki yüz elli personelimizle daha sağlıklı bir yaşam sürmeniz için çalışıyoruz. Elbette en değerli kaynağımız ve en önemli yatırımımız insan.
Sağlıklı yaşam sürmek insanın en temel haklarındandır. Artık tüm insanlık daha uzun, daha üretken bir yaşamdan bahsetmektedir. Bu hızlı gelişim süreci içerisinde sektörde teknolojik altyapısı, alanında uzman hekim kadrosuyla Neon Hastanesi olarak amacımız hayatınıza yıllar ama en önemlisi bu yıllara sağlık katmaktır. Bu bilinçle kalite standartlarımızı en üst seviyede tutmayı hedefliyoruz.
Neon Hastanemize gelen hastalarımızın kayıt işlemleri sıra beklemeden yapılmaktadır. Size yardım edebilir miyim masalarındaki personellerimiz sayesinde karşılaşabileceğiniz problemler hızlı ve etkin bir şekilde çözülmektedir.
Hastanemizin hasta kabul ve tedavi ettiği uzmanlık alanları: dahiliye, çocuk hastalıkları, göğüs hastalıkları, genel cerrahi, beyin cerrahi, ortopedi, üroloji, kulak burun boğaz, göz, kadın hastalıkları ve doğum, çocuk cerrahi, nöroloji, kardiyoloji, algoloji, fizik tedavi, radyoloji, beslenme ve diyet.
Hastanemizde Doğu Anadolu'nun en iyi, Türkiye'nin sayılı görüntüleme merkezlerinden biri bulunmaktadır. Son teknolojiyle donatılmış görüntüleme merkezimizde M R, mamografi, kemik dansitometri, bilgisayarlı tomografi, Fluoroskopi, röntgen, dört boyutlu ultrason işlemleri alanında uzman kadrosuyla yapılmakta ve tetkik sonuçları uluslararası kalite standartlarına uygun zaman dilimi içerisinde teslim edilmektedir.
Uluslararası standartlarda bir hastanede bulunması gereken en önemli özelliklerden biri kaliteli laboratuvar hizmetidir. Günümüzde laboratuvar hizmetlerinde önemi artan disiplinli laboratuvar güvenliğidir. Doğru ve güvenilir analiz sonuçları elde etmek her şeyden önce dikkatli ve düzenli bir çalışmayla mümkündür. Amaç, yapılacak analizin tam bir güvenlik içinde en az hatayla ve olabildiğince çabuk gerçekleştirilmesidir. Bu amaçla Neon Hastanesi laboratuvarlarında en doğru ve güvenilir sonuca ulaşabilmek için laboratuvar güvenlik sistemi uygulanmaktadır.
Hastanemizde tamamı laminan flor ve akıllı bina sistemine göre tasarlanmış üç adet ameliyathane, bebek yıkama ünitesi, dört motorlu pozisyonel yatağı olan doğumhane ve sancı odası, her yatak için solunum cihazı, hasta başı monitör, uzun süreli yatışlarda yara olmasını engelleyen havalı yatak, merkezi takip sistemi olan genel yoğun bakım ünitesi, merkezi monitör ve hasta başı monitörün bulunduğu koroner yoğun bakım ünitesi, üç kuvöz, bir tanesi açık yataklı dört fototerapi cihazı, tam donanımlı ikinci basamak yeni doğan yoğun bakım ünitesi hizmet vermektedir.
Ağrı, fonksiyon ve iş gücü kaybıyla seyreden hastalıklar en önemli sağlık sorunlarındandır. Ağrının giderilmesi, azalan iş gücü ve fonksiyonların yeniden kazanılmasında en büyük yardımcımız fizik tedavi ve rehabilitasyondur.
Hastanemizin acil servisi deneyimli ve dinamik bir kadroyla kesintisiz görev yapmaktadır. Muayene odaları, erkek, bayan ve çocuk müşahede odaları, alçı pansuman odası, enjeksiyon odası, seyyar röntgen, çok fonksiyonlu acil müdahale sedyeleri ve son teknolojiyle donatılmış acil servis aracı ve hasta nakil aracı mevcuttur.
Hastanemizde altmış sekiz adet tek kişilik oda ve dört adet de V I P oda bulunmaktadır.
Hasta memnuniyeti asla vazgeçemeyeceğimiz prensibimiz. Bizim için önemli olan her bir hastamızın memnun bir şekilde ayrılmasını sağlamak. Çünkü bölgemiz insanının bunu ve daha fazlasını hak ettiğini düşünen bir ekibiz. Neon Hastanesi randevu telefonu iki yüz yirmi sekiz altmış altı altmış altı. Biz Neon Hastanesiyiz.